Tarih bin dokuz yüz otuz üç, yer Uşak. Cumhuriyeti biz böyle kazandık. Temsili mermi taşıyan kadınlar, İstiklal Madalyalı kahramanlar, köylüler. Dönemin belediye başkanı ve sıkı sıkıya tuttukları Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Hepsi gururla Cumhuriyet Bayramı'nın onuncu yılını kutluyor. Bu kare aslında imkansızlıklar içinden zafer çıkaran bir halkın hikayesi, özeti. bin dokuz yüz otuz üçte Cumhuriyet Bayramı'nın onuncu yılında Uşak'ta çekilen bu fotoğraf, Cumhuriyet'in her yerde coşkuyla kutlandığını anlatan en önemli semboller arasında. Fotoğraf karesinde yer alanlar kutlamalar için hazırlıklarını tamamlamış, geçit töreni için sıranın kendilerine gelmesini bekliyor. İşte o anda Uşak'ın ilk fotoğrafçısı Hüsnü Kazım Özler, namı değer Fota Kazım, deklanşöre basarak o anı ölümsüzleştiriyor. Hüsnü Kazım Özler'in altmış dokuz yaşındaki oğlu Mustafa Özler fotoğrafın hikayesini N T V'ye anlattı.
Belediye başkanı civardaki köylülere haber gönderiyor. Cumhuriyet'in onuncu yılını kutlayacağız. Resmi törenlere katılın. Uşak'ın etrafındaki yakın köylüler tören alanında topluyor belediye başkanı. Babam da o zaman belediyenin resimlerini çekiyormuş. Cumhuriyet'in onuncu yılında bu resmi çekiyor.
Babasını henüz yedi yaşında kaybeden Mustafa Özler bu tarihi fotoğrafta yer alan köylülerin yakınlarına da ulaşmaya çalışmış.
Köylülerin yalnız kim oldukları bilinmiyor tabii. Birkaç o resimden torununun torunlarından tanıştım. Belediye başkanı var. Bir tane traktörün üzerinde Uşaklı bir iş adamı var. Elinde bayraklı. Resimde görülen öndeki takım elbiseli kişi o dönemin Uşak Belediye Başkanı Kabalak.
İlk olarak bin dokuz yüz doksanların başında ortaya çıkan fotoğraf Genelkurmay Başkanlığı'na gönderildiğinde yanlış bilgilerle kayıt altına alınmış. Çekildiği yer ve tarihin doğru olmadığı fark edilince de açılan dava gerçeği ortaya çıkarmış.
Ankara Polatlı Belediyesi. Ankara'da bir müzede bu resmin gerçeği var. Gerçek kendisini çekmiş oldu. Oradan bu resmi alıyor, takvim bastırıyor. Belediye başkanının damadı Hakim Subay Ankara'da bunu görüyor. Ya diyor, bu resimde benim babam var. Bu resim nasıl Polatlı'da olur? Ve kendisi de dava açıyor aynı zamanda. Yani bu resmin Uşak'a ait olduğunu. Uşak Şeker Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altıda kuruluyor. Eğer dikkat ederseniz e, belediye başkanının arkasında bir traktör kasası var. O kasada kenarlarında pancarlar asılı. Türkiye'de pancar nerede var? Uşak'ta var. Biz bunu ispat ettik ve bu resim tescillendi.
seksen sekiz yıl öncesinde bu fotoğraf karesinde olduğu gibi sonraki yıllarda da köylüler tüm Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılmış.
Törenler Uşak Şehir Stadı'nda olmaya başlamış. Hüsnü Kazım Özler her bayramda da protokolü, valisini, işte belediye başkanını, seyircilerin hepsinin resimlerini çekmiş.
Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafının orijinali Uşak Kent Merkezi Müzesi'nde sergileniyor.